Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İkinci cilt 66. mektuptan okuyor idik. Tevbe, Cenab-ı Hakk'a yönelmek, vera ve takva ile ilgili bir mektup idi. Bıraktığımız yerden devam ediyoruz. وفي الحديث النبوي أنه قال عليه وعلى آله الصلاة والسلام. Sevgililer sevgilisi, kainatın efendisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz biz ümmetini uyararak şöyle buyurmuştur. Helekel müsevvifun, sonra yaparım diyenler helak olmuştur. Yekulûne sevfe netûb. Biz ileride tevbe edeceğiz. Şimdi günahlara devam edelim, sonra tevbe edeceğiz derler. Bunlar helak olmuşlardır, husrana uğramışlardır. İmam Birgivi Hazretleri Tarikat-ı Muhammedi isimli eserinde şeytan bir insana geldiği zaman hayırlı işlerini engellemek için onun önüne tuzaklar kurar. Birinci tuzakta der ki yapma, ne gerek var der. Diyelim ki örnek olsun namaz. Namaz kılma ne olacak? Bunca kılmayan insan var. Kişinin imanı güçlü olur, kuvvetli olur. Hayır ne demek ya? Ben kulum, bana gereken emre itaat etmektir. Kul ibadetsiz olmaz derse o zaman der ki sonra yaparsın. Acelesi yok. Tevbe yapma. Yapmaya mı karar verdin? Günahtan vazgeçme. Vazgeçmeye mi karar verdin? Sonra yaparsın der. Bu şeytanın ikinci tuzağı olur. Eğer kişinin imanı güçlü olur, kuvvetli olur, buna cevap verirse der ki ibadet vakti vardır. Dolayısıyla bugünün işini yarına bıraktığım zaman yarın elimde değildir. İnsanın bir nefeslik hükmü vardır. Oturduğu yerden kalkmaya, kalktığı yerden oturmaya garantisi yoktur. Öyleyse ben bunu şimdi yapmam lazım derse bir başka tuzak önüne koyar. O zaman der ki acele et, seni bekleyenler var, haberler var, şu var, bu var diye bu sefer insana ibadetin kalitesini düşürmek için uğraşır. Demek ki sonra ya bırakma veya bıraktırma şeytanın ikinci tuzağı olmuş oluyor. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz sonra yaparım diyenler helak olmuşlardır. Sonra tevbe edelim diyenler helak olmuşlardır. Accilu bis-salati qablel fevt ve accilu bit-tevbeti qablel mevt. Yani vakti geçmeden, namazı kazaya bırakmadan mutlaka vaktinde kılın. Bu konuda hassas olun. Bir de ölüm gelip çatmadan önce de tevbenizi yapın.
Ölüm ne zaman? Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakındır. Sizden birinize el cennetu akrabu ila ahadikum min şiraki na'lihi ve nâru mislu zâlik. Cennet sizden birinize ayakkabının bağından daha yakındır. Cehennem de öyledir. Yani ayakkabının bağı insana ne kadar yakın, ölüm de insana o kadar yakın. Ruhunu teslim ettiği zaman, gözlerini öbür aleme açtığı zaman ya cennet bahçesinde görecek kendisini veya cehennem çukurunda görecek kendisini. Evsa Lukmanul Hakimu libnihi, Lokman Aleyhisselam yavrusuna şöyle tavsiyede bulunmuş. Ya buneyye, yavrucuğum, la tuahhirit tevbeti ila gadin. Sakın hatalarından, günahlarından, eksiklerinden tevbeyi yarına bırakma. Sakın geciktirme. Fe innel mevte ye'tike bagteten. Çünkü ölüm haberli gelmez, ansızın gelir. Dün kendisiyle konuştuğumuz, sohbet ettiğimiz veya telefonla görüştüğümüz birisinin "Aa, öldü" haberini duymak çok da zor değildir. Her ölen kişinin ölüm haberinden 5 dakika, 10 dakika önce, bir saat önce, bir akşam önce birileriyle konuşuyordu, muhabbet ediyordu. Birdenbire bir ölüm haberiyle insan karşı karşıya kalıyor. Birilerinin ölüm haberini duymak var, bir de bizim ölüm haberini başkasının duyması var. Birilerinin ölmesi ne kadar ani oluyorsa bizim de ölümümüz aynen öylesine ani olacaktır. Kimseye ölüm önceden haberli gelmiyor. Dolayısıyla bugünün tevbesini yarına bırakma. Kâle Mücahidun, İmam Mücahid rahmetullahi aleyh şöyle der. Men lem yetub izâ asbaha ve emsâ fehuve minez zalimin. Bir insan akşamlayınca bir de sabaha varınca, ben akşamlayınca, akşama varınca gündüz kırdığım çanakların tevbesini yapayım. Çünkü akşam olur, sabah olmayabilir. Bayrampaşa'da Yeni Doğan Mahallesi'nde bir abimiz namaza düzenli gelirdi. Sabah namazına da düzenli gelirdi. Bir gün yatakta ölmüş. Hanımıyla aynı yatakta yatıyor. Ezan okunuyor. Hanımı da diyor ki kendi kendine, ya bu ezan okununca camiye giderdi. Herhalde uyanamadı. Dürteyim onu. Dürtüyor, bakıyor ki ölmüş. Yani hanımla yatmış oldu aynı yatakta ölüyor, hanımının haberi yok. Akşam beraber çay içmişlerdir, yemek yemişlerdir. Yatmak var, kalkmamak var. Onun için her Müslüman şu konuda hassas olması lazım. Günümüzün iki bölümü var. Bir gündüz, bir de gece bölümü vardır. Hani Seyyidül İstiğfar'la ilgili hadis-i şeriflerde nakledilen, rivayet edilen nedir? Her kim Seyyidül İstiğfar'ı akşam inanarak mukinen biha okursa sabah kadar ölürse şehit olur. Her kim sabah okursa akşama kadar ölürse şehit olur.
Yani ne demek oluyor bu? Sabah akşam istiğfara, tevbeye her insanın ihtiyacı var. Akşam oldu, gündüz kırdığım çanakların tevbesini yapmalıyım. Sabah oldu, gece kırdığım çanakların tevbesini yapmalıyım. Kısacası her an ölüme hazır olmalı. Kefenle insan ölüme hazır olmaz. Bazıları mezarını hazırlarlar. Mezarını hazırlar, ölüme ben hazırım, mezarım hazırdır der. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Efendimiz kendisine mezar kazan bir adama ne yapıyorsun diye sorduğunda kendime mezar hazırlıyorum dedi. O da ona kendine mezar hazırlayacak yerde kendini mezara hazırla cevabını verdi. Dolayısıyla ölüme hazırlanmak kefenle değildir. Ölüme hazırlanmak ameli salih ve tevbe iledir. Bir insanın tevbesi inanarak olursa faydası vardır. Kendisini günahsız gören, tevbeye ihtiyacı olmadığını düşünen insan en büyük hata içerisinde olandır. Şöyle bir şey mutlaka değerlendirilmesi lazım. Açıktan açığa yanlış işler yapanlar kendilerine tevbeye muhtaç görürler. Diyelim ki adam kumar oynuyor, imanı var ama kumar oynuyor. Bu pis işe affedersin nereden bulaştık der. Tevbeye ihtiyacın olduğunu düşünür. Başka yanlış işler yapıyor. Bu yanlış işlere nereden bulaştık der, tevbeye ihtiyacı olduğunu hisseder. Ama elinde tesbihle dervişlik yapan insanlar, bende içki yok, kumar yok, zina yok, sanki benim tevbeye ihtiyacım yok gibi düşünür. Bu ise bizim için en büyük tehlikedir. Belki bizim ondan daha çok tevbeye ihtiyacımız vardır. Çünkü onun günahı açıktır, zahirdir, görünüyor, biliniyor, kendisi de fark ediyor. Bizim görmediğimiz, nice çanakları kırdığımız, nice hesabını veremeyeceğimiz yanlışlarımızın olduğunu, yaptığımız ibadetlerin kalite olarak defolu olduğunu, namaz defolu namaz, abdest defolu abdest, rabıta defolu, zikir defolu, murakabe defolu, defosuz ne var ki? Bizim eski dostlardan bir tanesi o zaman Bayrampaşa'nın popüler zenginlerinden sayılıyordu. Hanlar yeni yapılıyordu. Orada öyle güzel bir hanı vardı. Fakat bir iflas etti, bir iflas etti ki hala toparlayamadı kendisini. Aradan 25-30 sene geçti. İflasının sebebi ne? Kendisiyle konuştuğumuzda iflasın sebebi şu. Almanya'dan buna kot pantolon siparişi verdiler. Numune verdiler. Numuneyle 3 tır mı, 5 tır mı artık yüklü bir malzeme sipariş verdiler. Tam köşeyi dönecekti. Malzemeleri yapıyor, tıra yüklüyor, Almanya'ya gönderiyor. Almanya'dakiler onu alacaklar. Bir numuneye bakıyorlar. Bir de onun gönderdiği mallara bakıyorlar. Bu mallar bizim verdiğimiz numuneye uymuyor dediler ve o malların hepsini çöp kabul ettiler.
Adamın bütün sermayesi içerisindeydi. Eğer kabul etselerdi köşeyi dönecekti adam. Daha popüler olacaktı. Hala belini düzeltemedi. Yani elin gavuru, affedersiniz, verdiği numuneye uygun değildir diye 5 tır malzemeyi çöpe atıyor. Peki bizim hangimizin namazımız, hangimizin rabıtası, hangimizin murakabesi, hangimizin tesbihi, hangimizin yaptığı iyilik gerçekten numuneye, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ortaya koyduğu numuneye uygun düşer? Cenab-ı Hak Celle Celaluhu dese ki bize, kulum sen bu ibadetleri yaptın ama aslına uygun değil, defolu mal bunlar derse bizim verebileceğimiz bir cevap var mı? Yoktur. Dolayısıyla biz belki hani zahiri günah işleyip boynunu büken insan var ya, en azından onun kadar ve daha fazla boynumuzu bükmemiz gerektiğini unutmamak lazımdır. Kâle Abdullah İbnül Mübarek rahimehullah subhanehu. Abdullah İbni Mübarek rahmetullahi aleyh şöyle diyor. Bu da çok önemli bir meseledir. Raddu felsin minel harami afdalu min mi'eti felsin yetesaddaku bihi. Adam cömert adamdır. Ona veriyor, buna veriyor. Bol bol sadaka veriyor. Ama bir yerde de haksız kazancı da vardır. Diyor ki 1 lira haksız kazancı sahibine geri vermek 100 lira tasadduk etmekten daha önemlidir. Önce hak sahibinin hakkını vermek lazım. Birisi 1 liradır, birisi 1000 liradır. Bu 1000 liradan daha önemlidir o 1 lira. Ben zaten fakir fukaraya verdim, oradan aldığımı buraya veririm. Öyle olmuyor işte. Büyükler konuşunca büyük konuşurlar. Ne diyor? Evet, raddü felsin, bir felsi, yani bir kuruş diyelim, bir kuruşu sahibine vermek minel haram. Haramdan elde ettiği, haksız yere elde ettiğini sahibine vermek afdalü min mi'eti felsin yetesaddaku bihi. Şimdi Rize müftüsü varmış eskiden, Yusuf Efendi. İyi bir alimmiş. Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruh'unda onun da mülakatı vardı, konuşmaları, görüşmeleri, güzel anıları vardı. O dermiş ki, erihi dirheme tendur gayyehu em vera'ahu. Yani adam derviş gözükebilir. Paranın ucunu göster ona. O zaman anlarsın derviş midir, devrilmiş midir derdi. Bir senesi Kurban Bayramı'nda, affedersiniz, hayvan pazarında kurban satan kişileri, kurban satan yerleri geziyoruz, kurban bakıyoruz falan. Ama kurbandan da çok iyi anlayan bir arkadaşımızla dolaşıyoruz. Affedersin, bir ahıra gidiyoruz. Diyor ki bak hocam diyor, burada 30 tane hayvan var, 25 tanesi kurban olmaz diyor, yaşı tutmaz. Bir başkasına gidiyoruz, işte yarı yarıya tutmaz falan. Deyince ben de şaşırıyorum tabii. Hepsi kurbanlık için gelmişler. Bir tane derviş arkadaşın ahırına gittik, bildiğim bir arkadaş. Dedim bak burada bir tane bulamazsın dedim. Şöyle hayvanlara baktı. Dedi hocam burada bir tane var dedi.
Olamaz dedim ya. Ben arkadaşı tanıyorum. Olamaz dedim. Dedi hocam affedersin şu hayvana bir bakalım. Hayvana bir baktık, kapak atmamış. Ben gerçekten şok oldum. Kurbanlık olarak satılan hayvanlar içerisinde o dervişin bir tane hayvanı var, kurbanlık değil, elverişli değil. Dedim ki acaba dedim ya. Bu hayvan dedim kurbana elverişli mi? Boynunu büktü. Değil dedi. Ama dedim sen buraya kurbanlık hayvan olarak getirdin. Hocam dedi ahırda bu yalnız kalmıştı, ne yapayım dedi. Bunu da dedi elden çıkarmam lazım dedi. Şimdi soruyorum yani. İşin ucunda para olunca durum değişiyor. Dervişlik orada bitiyor. O zaman yani bu söylediğim hep bir oldu ama aynen bugünkü gibi hiç beklemediğim bir manzarayla karşı karşıya kaldım. Cenab-ı Hak hepimizi hayırla ıslah eylesin. وَقِيلَ رَدُّ دَانِقٍ مِنْ فِضَّةٍ أَفْضَلُ عِنْدَ اللّٰهِ مِنْ سِتِّمِئَةٍ حَجَّةٍ مَبْرُورَةٍ. Denildi ki burada kailini söylemiyor. İmam Rabbani Kuddise Sirruhu Hazretleri şöyle bir rivayet nakil vardır diyor. Nedir? Bir insan gümüşten, altından neyse birisinin hakkını gasp etmiş, çalmış, çırpmış, birisinin onda hakkı vardır. Bunu geriye sahibine vermek 600 tane kabul edilmiş nafile haçtan daha önemlidir der. Çünkü 600 tane haccın, nafile haccın hiçbirisini yapmasan niçin bu haccı yapmadın diye Allah sormaz. Ama başkasının hakkını aldığın zaman فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Yani zerre de olsa mizana girecek, iyiliği de girecek, kötülüğü de girecek. Bir insan nafile olarak yapmış olduğu ibadetlerin hiçbirisinden niçin yapmadın sorusuyla karşı karşıya kalmaz. Ama farz olan ibadetlerden hangisini yapmazsa niçin yapmadın sorusuyla karşı karşıya kalır. Bundan dolayıdır ki birilerinin bizim üzerimizde hakkı varsa o hakkı mutlaka sahibine teslim etmek lazımdır. Bunu da çok önemsemek lazımdır. 600 tane haçtan, nafile haçtan daha makbul olduğunu söylüyor. Ve Rabbena zalemna enfusena ve in lem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Ey Rabbimiz, biz kendi nefsimize zulmettik. Yanlışlar yaptık, hatalar ettik, çanaklar kırdık. Ve lem tağfir lena ve terhamna, sen bizi bağışlamazsan, rahmetinle bizlere muamele eylemezsen lenekunenne minel hasirin, elbette husrana uğrayanlardan oluruz. Ayeti kerimesini de buraya ilave etmiş oldu. Burasını iyi görmek lazım. Yani Rabbena zalemna'yı inanarak söylemek lazım. Rabbena zalemna enfusena, ey Rabbimiz biz nefsimize zulmettik. Yani olmamız gerektiği gibi olamadık. Kulluğumuzu layıkıyla yapamadık, istediğin gibi koşamadık, istediğin gibi secdeye kapanamadık. Dolayısıyla eğer eksiklerimizi sen bağışlarsan biz eksiksiz oluruz. Eğer günahlarımızı, kusurlarımızı bağışlamazsan yandık, kül olduk. Yüce Rabbim her birimizi amel defteri pırıl pırıl olan bahtiyar kullarından eylesin. Büyük Şeyh Efendi Mustafa İsmet Garibullah Kuddise Sirruhu Risale-i Kudsiyesinde buyuruyor ki: Ganidir aleminden zat-ı yezdan, vücudle zat-ı hak mevcut değil can, hemen zatıyla mevcut zat-ı sübhan, sıfatı zatıyla sabit dahi can, o vacibul vücud hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim buyuruyor. Ganidir aleminden zat-ı yezdan. Cenab-ı Hak ganiyyun anil alemindir. Kimseye zerre kadar ihtiyacı yoktur. Ey kullarım, evveliniz, ahiriniz, insanlarınız ve cinleriniz, hepiniz en takva insan gibi olsanız, pırıl pırıl Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Efendimiz örnek. Onun gibi olsanız, herkes Efendi Hazretlerimiz gibi olsa benim zerre kadar şerefim artmaz. Ben ondan zerre kadar kârım olmaz Mevla buyuruyor. Bir tam tam tersi, hepiniz en berbat insan gibi olsanız, insanlar ve cinler, evveliniz ahiriniz, ben zerre kadar bir şey kaybetmem. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın ne bizim ibadetimize, ne bizim takvamıza, ihlasımıza, ne de Allah için koşmamıza, medrese yapmamıza, talebe toplamamıza, vaaz ve sohbet yapmamıza ihtiyacı var. Ne de insan ters giderse Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretlerine zarar vermiş olur. Cenab-ı Hak ganiyyun anil alemindir. Dolayısıyla ibadete bizim ihtiyacımız vardır. İbadete Cenab-ı Hakk'ın ihtiyacı yok. Vücudle zat hak mevcut değil can. Hak Teala Hazretleri vücut sıfatıyla mevcut değildir. Canım kardeşim diyor. Bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Ye'ti şeytanu ahadeküm feyekulu men halaka keda men halaka keda hatta yekul men halaka rabbek fe izâ belagha zâke felyestaiz billah." Efendimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, şeytan birinize gelir, şunu kim yarattı? Allah yarattı. Şunu kim yarattı? Allah yarattı. Şunu kim yarattı? Allah yarattı. Peki Allah'ı kim yarattı? Soru buraya geldiği zaman diyor Allah'a sığının. Şöyle bir anekdot anlatarak bitireyim. Rahmetli babam Efendi Hazretlerimize bir olay anlattı. Dedi ki fındık bahçesinde fındık topluyorum. O zaman da benim abim çocuk, 7 yaşlarında falan çocuk. Rahmetli babaannem de fındık bahçesinde. Rahmetli babam sormuş abime, Numan demiş, bu fındıkları kim yarattı? Allah dedi. Bu ormanları kim yarattı? Allah dedi. Peki bu dağları kim yarattı? Allah dedi. Peki oğlum Allah'ı kim yarattı diye sorunca tıkandı orada. Dönmüş rahmetli babaanneme, ne diyeceğim ona, ne cevap vereceğim dedi.
Rahmetli nenem de demiş ki dik onu oğlum, af kurma, af kurma. Bu babamın çok hoşuna gitti. Geldi bunu Efendi Hazretlerimize anlattı. Efendi Hazretlerimize anlatınca Efendi Hazretlerimiz öyle gülmüş, öyle gülmüş ki dizine vurmuş. Demiş ki senin demiş annen evliyaydı demiş. Senin annen evliyaydı demiş. Aradan seneler geçtiği halde rahmetli babam gelip de Efendi Hazretlerimizi ziyaret ettiğinde o annen ne demişti? O annen ne demişti? Yani fındıkları kim yarattı, ormanları kim yarattı, dağları kim yarattı? Bu soru normal. Ama Allah'ı kim yarattı sorusu şeytani bir sorudur. Onun cevabı tabii af kurmayı herkes bilmez yani. İstanbul kültürüne sahip olanlar bilmeyebilirler. Yani o da böyle sorularda tam cevaptı. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu her birimizi kendisini bilmemiz gerektiği gibi bilenlerden eylesin. Kendisine secde etmemiz gerektiği gibi secde edenlerden eylesin. Rabbim her birimizi, annelerimizi, babalarımızı, aile bireylerimizi, hocalarımızı, talebelerimizi, bütün ihvanımızı dostluğuna kabul eylesin. Dost olarak yaşamayı, dost olarak ölmeyi ve dostlarla beraber haşrolmayı, Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu, Efendi Baba Kuddise Sirruhu ve Meşayih-i Kiram'la beraber haşrolmayı her birimize nasip eylesin. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin mübarek ruhu için, her birimizin bütün geçmişlerimizin ervahı için, Efendi Baba Kuddise Sirruhu Hazretlerimizin, Efendi Hazretlerimizin, Hasan Efendi Hazretlerimizin aziz ruhları için, Allah rızası için. Hocam buyur.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.